Şu anda Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeyiz. Akıcı olması için e, sunumun hemen ardından ben ekrandan çıkacağım. Soruları altta bant olarak vereceğim. E, bu şekilde faydalı olacağını düşünüyorum. E, bugün burada kalp üzerine konuşacağız. Beyefendiler kalbe dokunan insanlar. Yani insanın en doğal, e, en değerli organı kalp. İşte kalp krizi nasıl ortaya çıkar? E, belirtileri nelerdir? Kalp krizi durumunda ne yapmak gerekir? Tedavi yöntemleri nedir? Bunları konuşacağız. Evet e, Eyüp Hocam, kardiyolog olarak isterseniz ilk önce sizden başlayalım. Belki de hep duyduğumuz şeyler bunlar ama sizden duymak ve daha net olarak duymak bizim için çok daha faydalı. Kalp krizi nedir kısaca?
Şimdi kalbimizin üç tane ana damarı var. Ee, bu üç tane ana damarın bir tanesinin aniden tıkanması sonucu kalbe giden kan miktarı azalıyor. Yani kalp kasına giden kan miktarı azalıyor. Bunun sonucunda da kalp kası oksijensiz kalıyor. Biz buna kalp krizi diyoruz. Bir dakikada ortalama altmış yetmiş atıyor. Normal bir insan kalbinden bahsediyorum. Şurada ekranda da görüyorsunuz nasıl attığını. Bir dakikada altmış yetmiş defa atan kalbimiz hesapladığımızda bir günde yaklaşık yüz bin kez kasılıyor. Şu kasılan yapı yüz bin kez bu kalp kasılıyor. Hiç bunun belki de farkında değiliz. Bir ömre vurduğumuzda, yani bir insanın ortalama seksen yıl yaşadığını düşündüğümüzde yaklaşık iki buçuk milyar kez bu organ kasılıp açılıyor, kasılıp gevşiyor, kasılıp gevşiyor. İşte kalp krizi dediğimizde kalbimizin üç tane ana atar damarı var. Bir tanesi burada gördüğünüz solda ön damar, orta bir damar, bir de sağ tarafta besleyen kalbi koroner damarlarımız var. Bu damarların aniden yırtılarak tamamen pıhtıyla dolmasına biz kalp krizi diyoruz. Bu pıhtıyla şuradan damarın tıkandığını görüyorsunuz. İleriye doğru kan akımı sağlanamıyor. Kan akımı sağlanamadığı için kalp kası oksijensiz kalıyor. Kalp ortalama yaklaşık bir erkekte üç yüz kırk gram ağırlığında bir organ. Kas dokusundan oluşan bir organ. Bayanlarda da ortalama üç yüz yirmi üç yüz otuz gram ağırlığında. Yani bu kas dokusunu besleyemediğimizde, kan akmadığı zaman kalp krizi ortaya çıkmış oluyor. Bir, öncelikle göğsümüzün ön tarafında, sırta olabilir, çeneye olabilir, kollarımızın iç yüzüne olabilir bir göğüs ağrısı şikayeti oluyor. Peki her göğüs ağrısı kalp krizine sebep olur mu? Onu da söyleyeceğim. Bazen nefes darlığıyla, bazen bulantı kusmayla, bazen aşırı terlemeye eşlik edebiliyor. Bir insanın göğsünün ön yüzüne yanma, ezici, baskıcı tarzda bir ağrı olduğunda ve eğer bu ağrı on beş dakikadan fazla sürüyorsa, daha önce böyle bir ağrıyı yaşamadığımızı düşünüyorsak, ağrı on beş dakikaya geçerse bu bir kalp krizi belirtisi olabilir. Kalp krizi belirtisi olabildiği için de böyle bir durumda ilk yapmamız gereken şey şu. Yani bir insan kendisinde kalp krizinden şüpheleniyorsa, ben kalp krizi geçiriyorum, haydi arabaya bineyim, doğruca hastaneye gideyim değil. O anda kalp krizi geçirdiğinden şüphelenen kişi de mutlaka ve mutlaka yüz on ikiyi aramasını istiyoruz. Kalp krizi geçirdiğini düşünüyorsa kişi otursun, yüz on ikiyi arasın. Şu anda yüz on iki servislerimiz ortalama beş altı dakika içinde E, arayan hastamıza ulaşabiliyor. Onlar direkt zaten alıyorlar hastayı ve doğruca hastaneye getiriyorlar. Bunu niçin söyledim? Bunu ara not olarak söylüyorum. Eğer bir kişi kalp krizi geçirdiğinden şüphelenen bir kişi yanlışlıkla aracına bindi, arabada giderken kalbi aniden durarsa hem kendisi için sıkıntı yaratmış olur hem de karşı tarafta başkalarının kaza yapmasına meyil sebep vermiş olabilir. Onun için böyle durumda mutlaka ve mutlaka yüz on ikiyi aramasını istiyoruz. Eğer bir kişi kalp krizi geçirdiğinden şüpheleniyorsa kalp krizi için en önemli şeylerden bir tanesi hareket etmemesi gerekir. Onun için olduğu yerde oturmasını istiyoruz. Zaten şurada da gördüğünüz gibi eğer kriz geçiriyorsa bir kişi kalbe giden oksijen miktarı azalıyor. Ne demiştim? Kişinin kalbi dakikada altmış yetmiş çalışıyor. Siz bunu efor yaptığınızda, zorladığınızda, yürüyerek hareket ettiğinizde bunun kasılma sayısını arttıracaksınız. Kalp her kasıldığında, yani sayısı arttığında, kalp hızı arttığında, yetmişten seksene doksana çıktığında bunun oksijen miktarı artacak ve kalp kası daha fazla hasar görecek. Onun için bir kişi eğer on beş dakikanın üzerinde göğsünün ön tarafında baskıcı, yanıcı, ezici karakterde bir ağrı varsa, buna bulantı, kusma, terleme eşlik etmişse, bu ağrıyı daha önce yaşamadığını düşünüyor, ya ben kalp krizi geçiriyorum diye düşünüyorsa bir kişi ilk yapması gereken şey yüz on ikiyi arayıp onların talimatlarını beklemesi gerekiyor. Bir kişinin genetiğini değiştirme şansımız yok. Yani bizim kişinin annesini, babasını, yedi sülalesini değiştirme şansımız yok. Bunu değiştiremediğimiz bir risk faktörü. Kişinin yaşını değiştirme şansımız yok. Özellikle kalp krizi açısından erkek cinsiyet daha yüksek risk grubundadır. Kişilerin cinsiyetini değiştirme şansımız yok. Onun için aile öyküsü varsa, daha önceden ailede de böyle bir durum yaşanmışsa, kalp krizinden şüpheleniliyorsa mutlaka ve mutlaka kişinin hekime başvurması gerekiyor. Kalp krizi açısından, yani damar tıkanıklığı açısından bir de değiştirilebilen risk faktörleri var. Bunlar çok önemli. Mesela şeker hastalığı varsa kişiye şekerini iyi kontrol ettirebilirsek, kan şekeri regülasyonunu sağlayabilirsek bu risk faktörü de, yani kan şekeri yüksek olan bir kişiye göre diyabet hastasında kan şekerini azalttığımızda riski azaltabiliyoruz. Yani riski değiştirebiliyoruz. Adamın hipertansiyonu varsa eğer tansiyonunu kontrol altına alırsak riski azaltabiliyoruz. Sigara kullanıyorsa sigara kullandırmayı bırakırsak riski azaltabiliyoruz. Eğer kiloluysa, obez bir hastaysa işte kilo verdirmesini sağlayaraktan riski azaltabiliyoruz. Eğer kişide kolesterol yüksekliği varsa işte hem diyetle hem de ilaç tedavisiyle kolesterolünü dengeleyip kalp krizi ve damar tıkanıklığı açısından kişinin riskini engellemiş olabiliyoruz. Yani bunlar bizim değiştirebildiğimiz risk faktörü. Yani bir kişi bize göğüs ağrısıyla geldi. Şimdi baktığınız zaman acil servise göğüs ağrısıyla şikayetiyle gelen kişilerin yaklaşık yüzde beşi kardiyak şikayetler. Yani göğüs ağrısıyla her göğüs ağrısı geçiren kalp kriziyle gelmiş olmuyor karşımıza. Bunların yaklaşık yüzde beşi kalple ilgili durumlar oluyor. Peki biz ne yapıyoruz kişinin kalp krizi geçirip geçirmediğini anlamak için? Aslında çok basit bir tetkik uyguluyoruz. Her yerde de var. Elektrokardiyografi çekiyoruz. Kişinin göğsüne elektrotları bağlıyoruz, kollarına ve bacaklarına bağlıyoruz ve E K G çekiyoruz. Eğer bir kişinin damarı Damarı şöyle yüzde yüz tıkandıysa eğer burada olduğu gibi bunu zaten elektrokardiyografide görüyoruz ve onun sonucuna diyoruz ki ya sen kalp krizi geçiriyorsun, seni işte acil tedavi almamız gerekiyor. Bir de kalp krizinin farklı yolları var. Mesela biz kriz dediğimiz zaman şunu çok net biliyoruz ki damar yüzde yüz tıkandığını düşünüyoruz. Bir de kalp spazmı var. Damar tamamen tıkanmamış ama neredeyse tıkanacak. İşte yüzde seksen doksan olmuş. Şimdi bazen acil servise giden hastalarımız şunu görüyor. Acile gidiyorlar. İşte gittim acile, bana hiçbir şey yapılmadı diyebiliyor kişi. Değil aslında, yapılmadı diye bir şey yok. E K G'si çekiliyor. E K G'ye baktık, burada kriz değil bu. Ama spazm olabilir diye kan tahlili alıyoruz. Bizim kardiyak biyobelirteçler diye eğer acile giden hastalar varsa, bana da gelen hastalar, Ahmet hocama da gelen hastalar varsa diyoruz ki troponin diye bir değer var. Bu eğer sen kriz değil, damar tamamen tıkanırsa bunu görüyoruz ama bazen spazmlarda bu değer yükselebiliyor. Yaklaşık dört altı saat içinde yükselmeye başlıyor. Şimdi kan tahlili aldık. Zaten sen ağrın on beş dakika önce, yirmi dakika önce geldiyse, E K G'nin normalse kanda bu çıkmaz. En az dört altı saat seni gözleyeceğiz acil serviste diyoruz. Yani onun için mesela hekim diyorsa ki hastamıza ya evet kriz gözükmüyor ama spazm olabilir ama başka bir durum olabilir, bunu takip etmemiz gerekiyor diyorsa bunu tahliller için, kan tahlilleri için mutlaka ve mutlaka hastalarımızı bekletiyorlar. Şimdi diyelim ki hasta geldi, artık E K G'yi çektik, dedik ki bu hasta kalp krizi. Tedavide ne yapıyoruz? Aslında yaptığımız iki tip tedavi var. Bir tanesi kan sulandırıcı ilaç veriyoruz. Damardan kan sulandırıcı ilaç veriyoruz. İkincisi de burada gösterdiğim gibi bu hastada olduğu gibi acil koroner anjiyografi alıyoruz. Acil koroner anjiyografide ne yapıyoruz? Öncelikle kalbin anatomisini yani damarlarını gösteriyoruz. Burada olduğu gibi damarın tıkalı olduğunu gördük. Şimdi adım adım bir diğerine geçiyorum. Sonra buraya tel vasıtasıyla o tıkalı olan yeri geçiyoruz. Balon, balon yapıyoruz. Şimdi şuradan tekrar göstermek istiyorum. Bak damarda burada hiç akım yoktu. Biz telle geçtik. Daha sonra balon yaptık. Balon yaptıktan sonra yavaştan damarların şurayı bak okun işareti olduğu yerlerde dolmaya başladığını gördünüz. Daha sonra bak damar akmaya başladı o damarımız. Tekrar burada aynı pozda bu stent işte stent yerleştirdi diyorlar ya. Daha sonra geliyoruz buraya stent yerleştiriyoruz. Stenti şişiriyoruz. İşte stenti şişirdikten sonra tamamen tıkalı olan damarın böyle açıldığını görmüş oluyoruz. Bazen biz kardiyoloji olarak tıkalı olan damarı e, ilaç tedavisiyle veya anjiyo ile yaptığımız anjiyoyla anjiyonun sonucunda balon veya stentle aşamadığımız zaman da hasta için hayatın sonu olmuş olmuyor. Bu sefer ne yapıyoruz? İşte Ahmet Hocam da burada. Ahmet Hocam'ı arayın. Ahmet Hocam'a bir konsülte edelim. Artık bunun cerrahi vakti gelmiş. Bu hastanın ameliyat olması gerektiği gerekiyor deyip Ahmet Hocam'a haber veriyoruz. Ahmet Hocam da bundan sonra neler yaptığını bize aktarır inşallah.
Eyüp hocamız çok güzel açıkladı. Ee, hastanın e, kalp krizi geçirmesiyle ilgili olan semptomları ve akabinde yapılan tetkikleri. Ee, en nihayetinde e, kararı tabii anjiyografiye göre veriyoruz. Ee, birçok vakada anjiyografi sırasında tıkalı damar balon veya stent yardımıyla açılabiliyor. Fakat bazı durumlarda bu mümkün olmuyor. Ee, bu durumlarda e, hasta kalp ve damar cerrahisine refere ediliyor. E, tabii bizler e, öncelikle anjiyografide mevcut e, damarla ilgili problemleri gördükten sonra e, ameliyat kararını ortak bir şekilde alıyoruz. E, bu noktada hastayla ilgili gerekli açıklamalar, bilgilendirmeler yapılıyor. Hastaya süreç anlatılıyor. E, ve cerrahiyle ilgili yapılması gereken planlanan e, durumlar açıklanıyor. Peki biz nasıl yapıyoruz bu ameliyatı? E, tıkalı damarla ilgili e, bazen halk arasında söylentiler vardır. Damarı tamamen çıkarmıyoruz ameliyat sırasında. E, bu ameliyat için farklı e, yerlerden kesi yöntemleri mevcut. E, genel olarak e, sternum dediğimiz iman tahtası e, yöntemiyle açılarak e, bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Bazen de küçük kesiler yaparak e, kaburgaların arasından da bu ameliyatları yapabiliyoruz. E, bu ameliyatlar için tıkalı damarlara yeterli kan akımını sağlamak üzere özellikle e, hastada greft dediğimiz bazı damarlar var. Bu damarları çıkartıyoruz, hazırlıyoruz. Ve en önemli olan damarlar genelde meme damarları. İçeride hem sağ hem soldan e, mevcut meme damarını hazırlayıp hastaya kullanmaya çalışıyoruz. Bunun haricinde kolda özel e, atar damarlar var. Yine onları hazırlayabiliyoruz. Ve yine e, eğer birden fazla ya da ikiden fazla damara müdahale edeceksek o zaman hastanın bacağındaki damarları çıkartıp hazırlıyoruz. Ee, bazen bir, iki, üç, dört, beş hatta altı damara kadar bypass yaptığımız durumlar oluyor. Ee, tabii bu süreçte e, hastanın e, genel anestezi alması gerekiyor. E, akabinde kalbin durdurulması gerekiyor. Bunlar cerrahi teknik detaylar. İleriki bir programda bununla ilgili e, cerrahi alanı gösterecek şekilde bir e, anlatım yapabiliriz. E, ameliyattaki genel e, konsept bu şekilde. Hastalar sonrasında yoğun bakıma çıkartılıyor. E, gerekli bütün tedaviler düzenleniyor. Ortalama dört sekiz saat arasında hastalarımız uyanıyor. Hemen akabinde hastaları ayağa kalkıp yürütmeye çalışıyoruz. Ee, Balıkesir Üniversitesi olarak e, Balıkesir halkına e, kalp ve damar hastalıklarıyla ilgili nitelikli olarak e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Eyüp hocamızın da Kardiyoloji ekibiyle beraber e, kalp ve damar cerrahisi olarak e, bir kalp takımı e, nihayetinde gerekli bütün e, detaylı hazırlıkları, detaylı tetkikleri, analizleri yapıp hastaların hangi e, yönden e, tedavide fayda alacağını düşünüyorsak ortak bir kararla tedavi yönetimini birlikte üstleniyoruz. Bu noktada sadece kalp krizi, kalp damar hastalıkları değil, aynı zamanda romatizmal kapak hastalıklarına yönelik de gerekli bütün e, analizler yapılıyor, bütün tedavi seçenekleri oluşturuluyor. Yine aynı şekilde e, aort anevrizmalarıyla ilgili hem kapalı e, teknikler hem açık ameliyat teknikleri e, gündemde tutuyoruz. Bunun haricinde e, doğuştan fark edilmeyen erişkin yaşa gelmiş kalpteki deliklerle ilgili bütün tedavi yöntemlerimizi uyguluyoruz. Kalp ritim problemleriyle ilgili bütün e, tedavi seçeneklerimiz mevcut. E, bunların haricinde e, tıkalı damarlara müdahale edebiliyoruz. İşte ayak damarları olabilir veya şah damarına yönelik e, hem kapalı e, stentleme yöntemleri hem açık e, dama, açık e, ameliyatları e, bünyemize gerçekleştirebiliyoruz. E, bu açıdan e, Balıkesir halkına nitelikli e, şekilde kalp ve damar sağlığına yönelik hizmet ettiğimizi düşünmekteyiz. E, bu konuda Balıkesir halkının yanındayız. E, elimizden geldiğince e, burada hastalarımıza bu noktada hizmet vermekteyiz. E, bu noktada hastalarımızın da bizlere başvurması bizleri mutlu edecektir. E, ben e, kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi adına e, aynı zamanda başhekim olarak da e, bu fırsatı sunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. E, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.